Hepinize merhaba arkadaşlar, Piyasalar Yorum'a hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizlerden beğeni rica ediyorum. Videomuzun YouTube algoritmasında ön plana çıkması için oldukça önemli. Evet, Trump yerinde durmuyor, gün geçmiyor ki piyasaları sarsacak bir haber vermesin. Şimdi en son pazar günü Trump demir çelik ürünlerine ve alüminyuma yönelik %25 ek gümrük tarifesi uyguladı. Tüm ülkelere, dünyadaki tüm ülkelere bu tarifeyi uyguladı. Ve elbette açıklamalarına devam ediyor. Piyasaları sarsmaya devam ediyor. Trump ne zaman duracak merak ediyoruz ve aynı zamanda Trump'ın nerede duracağını kimse tahmin edemiyor. Trump'ın bu gümrük tarifeleri yönündeki açıklamaları sonrasında Fed Başkanı Powell bugün yaptığı konuşmada faizleri yeniden ayarlamak konusunda aceleci değiliz dedi. Çünkü o da Trump'ın hangi politikaları nasıl uygulayacağını merak ediyor. Bunun enflasyon üzerindeki yaratacağı baskıyı o da bekliyor. Ve yine Cleveland Fed Başkanı'ndan faiz yorumu geldi. O da bir süre faizleri sabit tutmanın uygun olacağını söyledi. Dediğim gibi gün geçmiyor ki Trump dünyayı sarsacak yeni bir açıklama yapmasın ve Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili onlara 500 milyar dolar değerinde nadir toprak elementleri istediğimi söyledim. Onlar da bunu kabul etti. En azından artık aptal gibi hissetmiyoruz açıklamasında bulundu. Ukrayna'dan yaptıkları harcamayı istiyor. Peki Trump şunu söylemiyor. Neden Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya 500 milyar dolar değerinde askeri yardım yaptı? Ve burada elbette Rusya'nın bir saldırısı vardı. Bu saldırının daha önce önlenmesi de söz konusuydu. Bu yönde neden mücadele etmediler de bu savaş seçeneğini masada tuttular? Bunu söylemiyor, işin kolayına kaçıyor. Burada yapmış olduğu harcamanın bedelini istiyor. Dünya tarihine baktığımızda otoriter liderlerin ülkelerine verdikleri hiçbir şey yok. Hatta ülkelerini uçuruma sürüklüyorlar. Elbette Amerika Birleşik Devletleri farklı bir konumda. Burada kontrol mekanizması söz konusu. İlerleyen dönemde Trump'ın fişini de çekebilirler arkadaşlar ki kendisine seçim döneminde 2 tane hatta 3 tane suikast düzenlendi. Bu bir tesadüf değil. Gelelim bu haftanın ekonomik takviminde yarın Amerika tarafında Fed'in çok önem verdiği ve piyasalar açısından da oldukça kritik veriler açıklanacak. Saat 16.30'da Amerika tarafında enflasyon verileri açıklanacak. Yıllık bazda enflasyon %2.9 bekleniyor. Önceki veride 2.9 seviyesinde bulunuyor. Fed'in faiz artırımları ve sıkı para politikası Amerika'daki 2022 yılında 7. ayda %9.1 olan enflasyonu 2024 yılı Kasım'ında %2.4 seviyesine kadar düşürdü. Ve burada kritik nokta, Fed'in önem verdiği nokta %2 seviyesi. %2 seviyesinin altına enflasyon gerilerse ve bu seviyelerde seyrederse Fed amacına ulaşmış olacak ve elbette bu dönemde de faizler tekrar Amerika'da Fed faizleri %0'lı seviyelere yaklaşmış olacak. İşte Kasım sonrası enflasyon adım adım artmaya başladı ve en son Ocak ayında enflasyon %2.9 seviyesine ulaştı. Bu açıdan enflasyonda beklenti %2.9, bu seviye ve altında gelecek veri piyasalar için pozitif olacak. Üstünde gelecek veri de elbette piyasaları olumsuz yönde etkileyecek. Dolar endeksi tarafında Kasım seçimleri sonrası dolar endeksi yüzlü seviyelerden 110'lu seviyelere yükseldi. Ve güzel olgu şu yükselen trendin aşağı doğru kırılması. Aşağıda da 107.31 seviyesi var. Buranın da aşağı doğru kırılması piyasalar açısından pozitif olacak. Bitcoin'e haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. 2023 yılı Kasım ayında Bitcoin 15.000'li seviyelere kadar gerilemişti ve bu seviyeden sonra basamaklı bir şekilde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve en son 108.000, 109.000'li seviyelere geldi. Buradan akümüle olmaya çalışıyor. İşte burada tekrar 110.000 seviyesinin aşılmasıyla önümüzdeki aylarda 130.000'li seviyeler gündeme gelmiş olacak. Elbette burada Trump'ın agresif politikaları ön plana çıkmasa, Trump biraz geri vites yaparsa piyasalar tekrar toparlanacaktır. Uzun dönemde durum böyle iken şöyle biraz daha kısa dönemli 4 saatlik üzerinde baktığımızda Bitcoin 4 saatlik grafiğinde bu düşen trendi yukarı doğru kırdı ancak tekrar bir gerileme olduğunu görüyoruz. Bu düşen trend özellikle 95.600 bölgesini tekrar retestleyip buradan geri dönerse yeniden 100.000 seviyesi gündeme gelecek. 100.000 seviyesi psikolojik bir eşik. Buradan bir miktar gerileyip tekrar 106.000, 108.000'li seviyelere doğru hareket edebilir. 95.600 seviyesinin altında 4 saatlik kapanış görmedikçe Bitcoin tekrar yönünü 100.000 ve üzerine taşımış olacak. Ethereum'a da geniş açıyla haftalık grafik üzerinde baktığımızda burada da 2000 dolarlı seviyeler kritik bölgeler. Bu bölgenin aşağı doğru kırılmaması gerekiyor ve bu bölge üzerinde kalan Ethereum'da ilk hedef 2800 seviyesi olacak. 2800 seviyesinin aşılmasıyla Ethereum yeniden toparlanacak. Kısa zaman aralığında 4 saatlik grafikte de bu düşen kanal içerisinde aşağı yönlü bir hareket var ve tekrar bu düşen kanalın taban seviyesinde destek bulduğunu görüyoruz. Burada destek bulması durumunda 2800 bölgesi var. Direnç olarak bu 2800'ün de aşılmasıyla bu yükselen kanalın yukarı bandı özellikle 3000'li seviyelerin aşılmasıyla Ethereum toparlanmış olacak. Ethereum'da da dediğim gibi kritik eşiğimiz 2000 dolarlı seviyeler. Ethereum'un bu seviyenin altına gerilememesi gerekiyor. Ethereum Bitcoin paritesi yani Ethereum Bitcoin oranında dip bölgelere oldukça yaklaşmış bulunuyoruz.
Burada 0,016 seviyesi önemli bir dip bölgesi. Daha önce gelip test ettiği, döndüğü bölgeler ve şu an itibariyle 0,027 seviyesinde bulunuyoruz. Belki bir miktar daha gevşeme olabilir ama bu gri bölge yani 0,030 ila 0,017 seviyesi önemli alım bölgesi olarak düşünülebilir. Yani Ethereum önümüzdeki süreçte Bitcoin karşısında toparlanabilir ve buradan 0,053 seviyesine doğru hareket edebilir. Sui'nin de bu düşen trendi yukarı doğru aşması önemli. Burada 3.50 seviyesi var. Sui'nin 3.50 bölgesini aşmasıyla önü açılacaktır. Aşağıda da 2.90 seviyesi önemli bir destek bölgesi olarak takip edilmeli. Sui önümüzdeki dönemde yüksek potansiyel içeriyor. Piyasa döndüğünde hızlı bir şekilde toparlıyor. Ripple bu düşen trendi kırdı ancak 2.50 seviyesine takıldı. Burada da 2.50 seviyesi kritik bir bölge. 2.50'nin üzerine çıkan Ripple'ın önü açılacak. Aşağıda da 2.25 seviyesi var. Önemli destek bölgesi. 2.25'in üzerinde kaldıkça Ripple'da sorun yok. Ancak 2.25 seviyesini kaybedersek yeniden 2 seviyesinin altına gerileyebilir. Solana da bu düşen trendi aştı ama burada 210 seviyesini yukarı doğru aşamadı. 188 seviyesi önemli bir destek bölgesi. 188 üzerinde kaldıkça 222 seviyesi var. Direnç bölgesi burayı kendine hedefleyecektir. Bu bölgenin aşılmasıyla Solana'nın önü açılır. Ons altın bu kanal içerisinde yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor ve kanalın üst band bölgesi olan 3000 dolar seviyesi ons altında kritik bir eşik. Elbette önümüzdeki süreçte Trump'ın bu gerilim politikası devam ederse ons altın 3000 doların da üzerine çıkabilir. Altın açısından kritik olgu Ukrayna ile Rusya arasındaki savaşın süreci. Bu süreç biterse, yani savaş sönümlenirse, bir barış evresine gidilirse altın elbette burada gerileyecektir. Bu açıdan altın tutanlar Ukrayna-Rusya arasındaki savaş olgusunu takip etmeliler. Ons altında 2900 bölgesi buradaki tali yükselen trendin destek seviyesi, ilk destek bölgesi. 2900 üzerinde kaldıkça 3000 dolar hedef olacak ancak 3000 dolar önemli bir eşik. Bu eşiğin aşılması için elbette jeopolitik risklerin artması gerekiyor. Aşağıda da ana yükselen trendimiz var. Bu trendin de desteği 2830'lardan geçiyor ve onun da altında 2800 bölgesi bulunuyor. Ons altın 2800 üzerinde kaldıkça pozitif olmaya devam edecek. Ancak 2800 kaybedilirse, ki bu Ukrayna ile Rusya arasındaki çatışma sürecine bağlı, buradaki savaşın sönümlenmesi veya barışa yönelik adımların atılması ons altında 2800'ün aşağı kırılıp aşağı yönlü hareketin güç kazanmasına neden olacak.
Gram altında da 3400 bölgesine geldi. Bu 3400 üzerindeki kalıcılıkta 3600 TL seviyesi hedef olacak. Destek olarak da burada 3200 seviyesini takip ediyoruz. Yine şuradaki tali yükselen trend çizgisinin desteği de 3450 seviyesi olarak karşımızda duruyor. 3200 burada destek olarak turnusol işlevi görüyor. Gümüş 32.58 seviyesine geldi. Bu direnci aşamadı. Aşağıda 31 seviyesini takip ediyoruz. Elbette altın iyi yükseliş sergiledi ve rekor üstüne rekor kırarken gümüş daha önceki rekor seviyesinden oldukça uzak bulunuyor. 31 seviyesinin üstünde kalması yeniden 34-35 dolar bandına doğru hareketlilik getirecek. Borsa İstanbul'da da 10.200 ila 9.600 arasındaki yatay bant, yatay hareket devam ediyor. Aşağıda 9600 kritik destek, yukarıda da 10.200 bölgesi var. 10.200'ün aşılmasıyla 10.800 seviyesi hedef olacak. Borsa İstanbul tarafında önümüzdeki aylarda özellikle bankacılık sektöründe yukarı yönlü hareketin devamını beklerim. Ekonomi yönetiminin enflasyonla mücadelesinin devam etmesi ve faiz indirim sürecinin devam etmesi elbette Borsa İstanbul'u destekleyecek. Ancak burada faiz indirim sürecinin parasal genişlemeyle desteklenmesi elbette enflasyonu artıracaktır. Bu durumda borsayı olumsuz etkiler. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.